Merhabalar. Ee, Denim Talks'ı yaparken junior arkadaşlarımıza da yer vermek gerektiğini, güzel olduğunu düşünüyorum. Bugün Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde Tekstil Moda Tasarımı bölümündeyiz. İdil'le beraberiz. İdil'le bir dönem ders yaptıktan sonra İdil denimle ilgili e, yolu defalarca kesişti. E, ondan duyalım istiyorum. Neler yapmış denimle ilgili. İdil'cim hoş geldin. Teşekkür ederim katıldığın için.
Merhabalar, asıl beni davet ettiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Ben Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim şu anda. Hatta mezuniyet projemi aldım bu dönem.
Süper.
Ee, Denimle de aslında bir nevi sizin sayenizde tanıştım. Ee, aslında denimle alakalı yolculuğumdan kısacık bahsetmem gerekirse şöyle. E, denimle alakalı aslında sizin dersinizi almadan önce çok nötr bir konumdaydım. Yani böyle ne çok ilgiliydim ne çok ilgisizdim. Benim için herhangi bir kumaş gibiydi.
Hı hı.
Ama ne kadar olanaklı ve ne kadar aslında, e, içine girdikçe kendine çeken bir kumaş olduğunu sizin sayenizde öğrendim. Bu da aslında beni onunla ilgilenmeye ve, e, bununla alakalı koleksiyonlar geliştirmeye itti.
Bu seni zorladı mı ya da enteresan mı geldi?
Başta zorladı ama şöyle zorladı. Şimdi tabii ki her kumaşın yüzey oynamalarıyla alakalı çok fazla fırsat var önümüzde.
Hı hı.
Ama denimin bunu daha mümkün kıldığını bilmiyordum ben önceden. Ve sizin sayenizde aslında gidecek çok yolum olduğunu gördüm. Ve bu yollardan birini seçip doğru şekilde yapmak, e, o uygulama, e, metotlarını keşfetmek aslında, e, güzel bir süreçti ama birazcık da zor bir süreçti benim için.
Hı hı.
Ama çok eğitici oldu ve, e, sizin sayenizde ardından bir yarışmaya katılma fırsatı buldum zaten.
Yok. Gerçekten benim sayemde değil, aslında her şey sizin kendi sayenizde olan bir şey.
Hı hı.
Ben sadece size orada beraber eşlik ediyorum bazen.
Hı hı.
E, bazen böyle arkanızdan ufak ittirmemle beraber sizin koşmanız muazzam, ben zevk alıyorum sizi e, o, o şekillerde e, görmekten. Sosyal medyada e, yıldızınızı parlarken sizi desteklemekten çok hoşlanıyorum. E, katıldığım proje neydi? Biraz ondan bahset.
Ee, ben Denim Fikrim yarışmasının iki bin yirmi dört yılında yapılan versiyonu, yani ikincisine katıldım ve orada yaptığım koleksiyonla üçüncü oldum.
Hı hı, bu seneki. Hı hı.
Ya şöyle aslında gerçekten bence hocam tabii ki bir kumaşı yolda sevebilirsiniz, öğrenebilirsiniz ama o kumaşı sevmek size öğreten ve sevdiren insana ben çok bağlı olduğunu düşünüyorum. Siz bize o kadar güzel öğrettiniz ki bazı şeyleri, ben daha fazla ilgilenmek istedim bununla ve o süreçten sonra Denim Fikrime koleksiyon yapmaya karar verdim.
Hı hı.
Ee, o süreç de benim için çok eğiticiydi.
Hı hı.
Ee, zaten süreçte size de danıştım. Ama, e, dediğim gibi denim öyle bir kumaş gibi de başladığınız zaman aklınızda bir fikir olsa da sonradan çok daha farklı yollar olduğunu, çok daha farklı çözümler üretebileceğinizi görüyorsunuz.
Hı.
Benim için çok eğlenceli bir süreçti.
Mısır patlağı gibi birden böyle yola düşünce benim bende öyle oluyor. Bu benzetme senin de e, paralel olur mu bilmiyorum. Böyle pat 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 diye böyle bir sürü fikirler bir anda yola çıkıyor.
Evet, evet.
Tekniksel çözümleme yöntemine geçtiğin zaman da e, böyle farklı bileşenlerle farklı sonuçlara doğru götürebiliyor ki bu sürpriz hikayesi en sevdiğim hikaye. E, bazen hedefle, e, yolda yürürken verdiğin kararla ulaştığın yo-, sonuç, e, paralel olmuyor ve ben, sürprizlere çok açık bir iş.
Hı hı.
E, denim kumaşını bilmek ve onun huyuna gitmek bence güzel başarıyorsun.
<chuckles>
E, bu arada diğer bir güzel bir şeyin var. E, güzel hikaye buluyorsun.
Evet.
Hikayeyi güzel bulup denimle iyi öpüştürüyorsun. Ben yani hikaye anlatıcılığının altını defalarca çiziyor, çiziyorum.
Hı hı.
Hem sosyal medyada hem derste hem bulunduğum her çalıştığım ortamda da. Ama sen bence bu işi, e, güzel kaptın.
Çok teşekkür ederim iltifatınız için öncelikle. Yani ne kadar iyi yapıyorum bence o çok göreceli bir kavram ama çok seviyorum, çok eğleniyorum yaparken. Bütün koleksiyonlarımda bunu yapmaya çalışıyorum ve denim buna bence inanılmaz yardımcı olan bir kumaş.
Hı hı.
Çünkü mesela o son koleksiyonumda da, eee, yansıtmak istediğim o hikâyeyi başka bir kumaşla bence bu kadar yapamazdım. Ama denim zaten kendi başına bir yolculuk olduğu için, üstünde bir sürü iz taşıma fırsatı olduğu için bu konuda çok yardımcı oluyor bence.
Hı hı. Süper. Ee, ben bu, bunu güzel yaptığını düşünüyorum. Sonuçlar da çok, e, bol, zengin ve görseli, e, izlemesi, bakması da güzel oluyor.
Teşekkür ederim. <chuckles>
E, sosyal medya hesaplarını paylaşmak ister misin?
Tabii, eee, aktif olarak sadece Instagram kullanıyorum şu anda.
Hı hı.
Onun dışında aktif kullandığım başka bir hesabım yok. Ona da İdil Yiğit yazarak ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Metinin altında yer veriyor olacağım, yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. İdil'e ulaşabilir projeler ya da, e, fikir, e, alışverişinde bulunmak için, e, bence güzel olur. Hazır İdil de, e, denimle bu derece haşır neşir olmuşken mezuniyet projesini, e, denimden mi yapacak bilmiyorum ama, e, belki <laughs> hem, e, denim kumaşının tedariği noktasında hem de bu sonraki süreçte beraber çalışmak noktasında da değerli olacaktır.
Evet, yani denim kullanmayı umuyorum şu anda. <chuckles>
Kanala abone olmayı unutmayın, tavsiye etmeyi, yorum yapmayı, İdil'e ulaşmayı unutmayın. İdil'cim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Ağzına sağlık.